Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Unity videosuyla karşınızdayım. Bugün şöyle bir Cats diye bir kartımız var. Bir kart oyunu olduğunu varsayalım. Ve bu kartı hani arka ve ön yüzünü nasıl çeviririz tıkladığımızda bugün gördüğünüz gibi bakın şöyle küçük bir animasyon. Gördüğünüz gibi kartımızı her tıkladığımızda çeviriyoruz. Hani bu tarz kart oyunlarında bu tarz animasyonlar kullanılabilir. Bugün bunu size anlatacağım. Şimdi sıfırdan başlayalım. Şöyle öncelikle yeni bir sayfa açmayacağım. Şunların hepsini sileceğim öncelikle. Gördüğünüz gibi boş bir ekranımız var. Buraya ben hemen bir tane image ekliyorum. Image'imi ekledim. Şurada benim çizdiğim iki tane şöyle göstereyim. Kartlar var. Inkscape'te çizdiğim. Bunları ben image dosyasına atarak yapacağım. Şimdi bakıyoruz. Tamam, video çalışıyor. Hemen bunları hızlıca yapıyorum. Image oluşturmuştuk. Şunu biraz büyütelim. 150'ye 200 olsun mesela. Bunu kartımızı içine bıraktım. Bir tane daha çoğaltıyorum bundan. Buna da kart 2 diyoruz. Şöyle büyütelim. Küçük oldu. Şu ikisini biraz daha büyütelim. 250'ye 300 olsun. Evet. Şimdi daha güzel oldu. Şimdi buraya kart diyelim. Burada kart arka kısmı dediği için ben kart arka dedim. Hani siz daha ya da burası da arka kart diyelim. Hani artık aklınızda nasıl kalırsa ben şöyle yazdım. Şimdi bunu gelin hemen kodlamaya başlayalım. Şuradan kodlar kısmından yeni kart diyelim buna da. Yeni bir sıfırdan kodumuzu oluşturalım. İlk başta bir image oluşturduk. İşte tanıttık. Açıla dursun. Heh, açıldı. Şimdi gelin buradan hemen değişkenlerimizi tanıyalım. Public float türünde x virgül y virgül z 3 tane değişken tanımlıyorum. Bir tane game object tanıyorum. Buna da kartın arkası diyorum. Yani arka kısmı. Daha sonra bir tane durum tanımlıyorum. Buna da kartın arka durum. Hani true false. Bir tane de public int timer zaman yani. Zaman tanımlıyorum int türünde. İlk başta bu kartın arka durumunu false gelmesini istiyorum. Daha sonra update kısmına geldiğimde ben mouse'un sol kısmına tıkladığımda bunun da kodu input get mouse.
Get mouse down 0 diyorum. Ve buraya bir şey tanımlayacağım. Şimdi buraya mesela başlangıç diye ben bir değişken, yani başlangıç diye bir parametre oluşturdum. Şimdi bunu gelin şöyle bir tane başlangıç adında ben bir bölüm oluşturayım. Ve burada biz ne yapalım? Bu başlangıç bölümünde start coroutine diye bir özellik var Unity'de. Hani bu tarz şeyleri de isterseniz daha detaylı anlatırım. Buraya da ben ayrı bir bölüm oluşturuyorum. Buna da diyorum ki hesaplama diyorum. Daha sonra bakın bu burada hata veriyor. Bununla ilgili bir şey tanımlamam lazım. Onu da yapalım. Bunu da şuradan enumerator hesaplama diyorum. Şu şekilde. Şimdi buna bir değişken tanımlayacağız ama bu dura koysun. Bundan önce bir tane daha sınıf tanımlamamız lazım. Şuraya sınıf değil de bölüm diyorum ben. Pardon. Buna mesela kartı tıkladığımda sola sağa dönüyordu ya, onu ayarlamamız lazım. Buna da public void kart çevir diye bir kısım tanımladım ve bunun içine şimdi yazıyorum. İlk ne demiştik arkadaşlar? Kartın arka durumu false gelirse şunu kopyaladım. Şöyle yapıştırdım. Tabi iki tane eşittir olacak. Ve şu noktalı virgülü sileceğim. Kartın arka durumu false değil de ilk true gelsin mesela. Zaten ilk false başlıyoruz ya. Biz bunu true yaptık. Şu arka durum false ve kartın arka kısmı game object, şu bakın obje set active false olacak. Yani kartın arka durumu true ise, yani kartın arkası gözüküyor ise, durumu true ise biz kartın o arka kısmını kapatacağız. Yani şuradan tutacak olursak bakın bu true ise şu bool durumu bu kapanacak ve sadece ön yüz gözükecek. Ama false ise de tıklanacak ve kartın arka kısmı çıkacak. Şimdi yaptığımıza daha yanacağız. Else diyorum. Bunun tam tersi. Bu sefer true olacak ikisi de. Şöyle true dedik. Bir daha true dedik.
Daha sonra hesaplama kısmı vardı şurada. Bakın, mouse'un sol tıkladığımızda başlangıç metoduna gidiyorduk. Buradan da start coroutine özelliğiyle hesaplama sınıfı oluşturuyorduk. Burada hemen bir for tanımlıyoruz. Burada kart çevirme animasyonunu yapacağız. Int i türünde bir değişken. I 180'e kadar gitsin ve i'miz artsın. Daha sonra for'un içinde değişkenlik yapıyoruz. Burada yield return new vector, pardon, new wait for seconds 0.01 f bir özellik tanımlıyoruz. Burada yani bu for ilerlerken 0.1 salisede ilerlesin. 1 saliseden bile az. Bir saniyenin bir salisesinden bile az. Yani bunu siz daha detaylı şey yaparsınız. Daha sonra transform rotation şöyle. Bunu new vector 3. Burada 3 tane değişken tanımlayacağız. X, Y, Z ve bunlar float türünde olacak. Şurada yukarıda tanımlamıştık zaten. Yani bu şu oluyor. Şu transformu kartın bakın. X'i mesela döndürdüğümüzde ben bu şekilde dönüyor. Şöyle gideyim. Y'de döndüğümüzde bu şekilde, ben bu şekilde istiyorum. Yani Y kısmında dönecek. Devam ediyoruz daha sonra. Timer'ımızı da, yani zamanımızı da tanımlamıştık yukarıda. Onu da arttırıyoruz. Bu artış nereye kadar olacak? Buna tabii bir sınırlama yapacağız. Sonra diyoruz ki timer if diyoruz. Timer 90'a eşitlendi de çünkü bu int türünde bir değer ve ya da diyoruz timer'ımız eksi 90'a eşit olduğunu kart çevir olayı, şuradaki tanımladığımız kart çevir olayı gerçekleşsin. Onu da buraya ekliyoruz. Hani bu animasyon ne olacak? Şöyle olacak. İşte bu tıklayacağız ve animasyonumuz şu şekilde dönecek. Dönerken de bu arka kısım aktif olacak. Hani bu şekilde şöyle geldik, tamam. Şimdi devam ediyoruz. Daha sonra diyoruz ki bu timer'ımız bizim 0 olsun. Ne yapacağız? For'un dışına çıkacağız. Ve timer'ı 0 eşitleyeceğiz. Şimdi bunu kaydettik. Daha sonra şöyle ben bir kart görev oluşturmuştum. Şu image'leri şöyle, onu da size şöyle anlatayım. Şöyle götüreyim. Bir tane daha image oluşturmuştum. Şöyle şunları çıkarayım. Şöyle boş bir image oluşturdum. Bunu yukarı tanımladım. Buna da kart görev dedim. Kod bloğumu da bunun içine bıraktım. Daha sonra da bu kart ve kart arka kısmını kart görevin içine attım. Daha sonra bakın burada x, y, z değerleri var. Buraya y'ye 1 verdim. Daha sonra bu kart arka kısmını da buraya attım. Hani burada Game Object'de tanımlamıştık gördüğünüz gibi. Şimdi gelin animasyonumuzu bir çalıştırmaya başlayalım.
Bakalım çalışacak mı? Hani bu şekilde yaptım. Hani sıfırdan takıldığınız bir kısım olursa yine sorarsınız. Yani şurada bir tane arkadaşlar şöyle boş bir image tanımladım. Bunları da içine attım. Kod kısmımı da şu şekilde bu image'in içine attım ve burada işte değerleri tanımladım. Yani burada da yaptığım işlem tam olarak bu. Bunu aklınız takılmasın. Şimdi y'ye de 1 değerini verdim. Neden 1 değerini verdim? Bakalım hemen. Evet, bakın tıkladım. Gördüğünüz gibi kartım tam dönerken diğeri aktif oluyor, arka kısmı. Bakın yine yani animasyonumuz çalışıyor. Eğer biz bu Y kısmı 0 olur da Z1 olursa, şimdi tıklıyorum. Bakın bu sefer yukarıdan aşağı dönüyor. Ama ben böyle bir animasyon istemiyorum. Z'ye 1 verdim. Bu şekilde dönüyor bu sefer. Diyelim ki hiçbirine değer vermedik. Biri tıkladık. Tıkladık. Bakın kartın bir anda değişiveriyor. Bir animasyon olmuyor. Bu Y'ye 1 verme nedenim ya da 2 verelim mesela. 2 verdik. Bakın daha hızlı oluyor. Ve bu sefer de dengesizlik oluyor. Bakın tıkladım. Bir 180 oldu. Bir daha 180 oldu. Gördünüz mü? Yani animasyon tam istediğim gibi olmuyor. Yani şöyle tıkladığımızda şu 1 olduğunda ya da eksi 1 olduğunda, yani şuradaki float'taki değerler, float türündeki değerler burada rotation'ı değiştirirken şu kadar sürede değiştiriyor. Yani bunun ortalaması 1'miş. 2 veya 3 verdiğimizde gördüğünüz gibi daha farklı şeyler oluyor. Mesela y'ye 3 versek, y değerine float türüne mesela 3 verdik. Şimdi tıkladım. Bakalım. Bakın dönüyor, dönüyor, dönüyor. 3 defa. Yani bu tam istediğimiz gibi bir sonuç elde olmuyor. En makulü bir defa dönüyor ve tamam. Takıldığınız bir şey olursa yine sorarsanız. Bu videomuz bu kadar. Destek ve abone destekleriniz için ve abone olduğunuz için sizlere teşekkür ederim. Yavaş gidiyoruz ama bir şekilde ilerliyoruz. Epeydir de video atmıyordum. Umarım daha düzenli video atarım artık. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.